Emre yeni dans aldın mı ya? Sen almışsındır bir şeyler.
Aldım aldım. Şunu aldım.
Bak şimdi bana.
Oğlum bunu gördüm.
Hmm, o zaman şu var kanka.
<laughs> Taze geldi bugün. <laughs>
<laughs> Oğlum beni nasıl bu işte Allah Allah. Bir şey var.
O G.
Bu da Hüseyin dansı. Bak Hüseyin dansı.
<laughs> Hemen dibimde biri var benim.
Bekle ölme. Gelemiyorum. Bu adam sıkıntı çünkü.
Oha ne? Gö ne? Bak şimdi. Bende böyle bir görüntü yok.
Ha gelin la, öteki de burada la.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Dur.
Çekeceğim.
Dur.
Çekeceğim. Çekeceğim çekeceğim.
Sırtladım, getiriyorum getiriyorum.
Beleşkil beleşkil. Getir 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 getir.
Ateş et Aydın, ateş et Aydın.
Hayır ben vuracağım.
Havada mı?
Getir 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 getir.
Aydın. Adamı sırtımda vurun.
At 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 at.
Aha!
Oo, Kobe. Kobe.
Evet.
Adam Kobe amına koyayım.
Oha!
Ben de
Oha.
Oğlum ben harbiden size nasıl fark atabildim?
Çünkü bizimkiler oynaşıyor.
Oy.
First of all, bak Aydın. Bak Aydın. Bak gerçekten. Aydın yapma. Yeter. Bak ya. Bak gerçekten drive atacağım.
Hem buraya hem sen.
Bir daha.
Aşağı düştüm.
Lan değil mi? Bana niye vuruyorsun oğlum?
Engel ol.
<chuckles> Seni.
Hı.
Aydın'a mı vurayım?
Hı. Ne oldu?
Alo. Beyler sesiniz gelmiyor.
Bana kaybettirdiği zamana bak ya.
<laughs> Üzülme Emre. İlahi adalet yerini bulur. Ölürüm şimdi.
<laughs> Bence de hak ediyorsun. <laughs> Yalnız olan Hüseyin oldu.
<laughs>
Evet.
Oğlum sen de hiçbir şey demiyorsun ha. Adama bir vurma. Abi yapma Aydın falan ne? Yok hiçbir şey yok. Hoşuna gidiyor bu.
Biliyor çünkü. <laughs> Yine de yapacağım.
Sanki sanki Aydın yapmayacak.
Çek direkt ama.
Arkadaşı var.
Çek çek. Flash at oraya. Şimdi koş nakışı. Evden pik alacak. Bir tane daha var. Diğeri nereden Akın? Umur Aydın var ya sen nasıl bir kralsın.
Herkese unuttum diyorum ama unutmadım. Herkese güçlü görünüyorum ama güçlü değilim. Artık hiçbir şeyi umursamıyorum diyorum ama umursuyorum.
Next de diyemiyorum.
Diyebiliyor olman lazım next.
Ben bu komutu veremiyormuşum.
Hayır, hayır, hayır.
Değil mi?
Ölüyorum. Öldüm. Motor çarptı, öldüm.
Soldan ses geliyor.
Oğlum bunu anasını satayım.
Çok güzel Emre, canlar çok az, çık vur onları.
Önümde de önümden vurdu biri.
Aydın'a ne oldu peki? Ya canlarına bak ya, ikisinin de canı biri ya.
Abi adamlar ve ben bu arabadakileri ölmedim. Önde biri daha varmış. Bilmiyorum.
Ben arabadakileri öldüm de ya çok güzel şey yaptım da.
Oğlum son anda ölüyorum ben. Bir de susturucu çıkmış biri.
Ben bir an o drop'taki şey var ya o sandım. Baksana yüz seksen üç vurmuşum ikisine ya.
Ne?
Ne?
Aydın sen nasıl öldün?
Ban yedim. Kendimi öldürdüğüm için niye ban yedim oğlum? Motordan düştüm, öldüm. Ban yedim. Şu an bakıyorlar buraya.
Gel ben çıkışı biliyorum Emre.
Hadi.
Hızlıca.
Hadi hemen binip çıkıyoruz hadi. Go go go.
Binin.
Çabuk
Bin hızlı bin.
Tamam yürü yürü yürü. Gel
çabuk çabuk.
Ya ya bin.
gel gel. Go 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 go.
Bas bas.
Canım yarıya indi ya. Dur abi dur dur basamam ya.
Oğlum şunu ben geçtikten sonra yapsana.
Yok ya.
Ya alan geldi, bas.
Alan geliyor, alan geliyor.
Ya öldüm, dur dur.
Ya oğlum.
Yemin.
Ya.
Ya Emre niye binmiyorsun? Beni çıldırtıyorsun ya.
Oğlum arabayı çeksene şuraya. Burada bineceğim. Niye alan diyeyim?
Oğlum orada
Ya
Allah
binemez.
arkadaş Aydın bindi.
Allah.
Niye sen binmiyorsun ya? Vallahi
Ya anlatamıyorum
Binecektin direkt.
çıldırırsın ya.
ya.
Ya vallahi çıldırırsın ya.
Oo.
Allah'ım ya.
Bin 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 bin.
Dur dur.
Gel gel deyip duruyor ya.
Go.
Anlatamıyorum oğlum ya. <laughs> Kafayı yiyeceğim ya.
Ya Emre, bırak Emre, iki kişi anlıyor sen anlamıyorsun ya.
<laughs> Evet Emre, bu sana yazar.
Binsen arabaya, siktimin arabası ya.
Drop'u alalım, uçmaya devam ederiz.
Çabuk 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 çabuk. Hadi çıkalım çıkalım çıkalım.
Hadi hadi.
Hadi. Uzatılmış hızlı atmışsın buraya bak. Al yere. Hadi hadi bin bin bin.
Uzatılmış attım. Bin.
Tamam bende var.
Hayır. Adamlar yakın. Hayır. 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 Ne yapıyorsun?
Oo!
<laughs> Ne oluyor lan?
Özür Oha! Oha!
Ne oluyor oğlum?
Uçuyor.
<laughs> Solo Türk.
Newton. Newton mezarında ters döndü.
Aynen. Allah'ım. Çok şükür.
Çabuk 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 çabuk.
Ee çekemiyorum. E, bir saniye. Tamam.
Hızlı al hızlı.
Tamam. Go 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 go. Gel.
Go go.
Sen sür. Geç.
Ya.
<laughs>
Niye diye niye değil?
A V M çıktı be. Çok mutluyum lan.
Beyler ya ne yapacağız?
Aşırı mutluyum lan.
Beyler beyler. Diğer ben diğer köprüden karşıya geçelim diyorum.
A V M çıktı.
Şöyle geçelim.
Hayır. Hayır.
Ah, arabada canı az, canı az arabanın. Arabanın canı az. Reze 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 reze.
Dur.
Adam arabadan silahla vurdu, tabancayla vurdu.
Dur sus. Sus.
Kimse yok, kimse yok.
<laughs> Nasıl yok? Bünyamin bizi vuruyorsun.
Ya nakları çek diyor ya.
Ya Max. Allah'ım çok mutluyum dedikten sonra neden iki saniye sonra fight çıktı?
Sağanak ki.
Body yedi benden bir tane.
Gördüm.
Aferin. Diğer arkadaşına ben pushluyorum ona.
Nasıl nak değil ya?
Pushluyorum. Hüseyin gel arabaya gel. Gel.
Nak. Öteki arkadaşına nak.
Arabaya bin, arabaya bin.
Bin bin bin. Araba. Beni bekle, beni bekle, beni bekle.
Arabaya bin, arabaya bin, arabaya bin.
Beni bekle, beni bekle, beni bekle. Beni de al, beni de al, beni al, beni al, beni al.
Bin, bin, bin. Tamam, tamam, tamam. Drive'e çıkacaksınız.
Tamam tamam beni al, beni al. Al beni. Go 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 go. İki nak, iki nak.
Tamam, tamam, tamam.
Hadi hadi hadi. Ali bas, bas Ali bas.
Allah seni yapacağın.
Bas Ali. <laughs> Allah'ım ya.
Oğlum yapma.
Ya mal bu oyun ya.
Ya ya.
Gerçekten mal bu oyun ya. Allah
Ya.
Sensin mal.
kahretmesin. Gerizekalı bu oyun. Nasıl kırılmıyor? Direkt işaretimden gidiyorsun. O da olur. Direkt git oradan. Direkt dümdüz git. Şu şöyle, şöyle şu taraflara bir yere oynamamız lazım.
Hayır.
Ya mıyala bu çocuk.
Senin ben.
Ya. Git bas, git bas, git bas, git bas, git bas, git bas, git bas.
Mıyala ya. Allah'ım. Ya ya bu çocuk arabalara niye alıp verilmiyor ya? Kafayı yersin ya.
Bas.
Allah'ım ya.
<laughs> Abi bırak
<laughs>
Bırak koş.
Rozhok bitmiş.
Bak Aydın'a bak. Aydın'a bak. Bu eve gelmeye çalışıyor. Kırk takla.
<laughs>
Aydın tebrik ediyorum.
Harbiden attım takla. <laughs>
Dur geliyor.
Ara, araba geçiyor solumuzdan. Oğuz geçiyor solumuzdan Hüseyin.
Tamam. Geçsin kanka, indireyim onu.
M S indi. Hayır hayır hayır.
Yapma yapma. Ya Emre seni sokacağım
Ya arkadaş.
Hayır hayır hayır.
motorun anasını.
<laughs> Aynen. Hadi iki
Bize gel, bize gel.
Oğlum siz de mi?
kişi gel.
Oğlum ben, ben hızlı ölüyorum. Senin ben yapacağın işi.
Ya takım mıyala ya. Bunun videosunu alın ya.
Ben hızlı ölüyorum. Koş bana, ben, ben hızlı ölüyorum. Koş, koş bana koş. Ben hızlı ölüyorum.
Aydın safe misin?
Rezil rezil.
Adamlar nerede?
Evet evet safe'im şu an.
Ya oğlum aynı ölüyor ya.
Adamlar nerede? Var mı şey?
Yok adam, ben, ben motorla öldüm.
Info?
Bas bas shift'e bas Aydın.
Sen de mi? Oğlum bunlar da motorla düştü.
Evet. <laughs> Lan öleceğim, shift bas shift.
Harbiden mıyala bu takım ya.
Ya bas bas ya.
Yetişti yetişti.
Bas Ali bas bas bas.
Yetişti yetişti oğlum çok iyi.
Lan ölüyorum. <laughs> Hayır.
Ya Em, ben bir daha Emre motorda binmem abi. Onu söyleyeyim de.
Bünyamin nerede kaldın?
Ya oğlum sen kız motorla kaza yapma.
Shift basmıyor musun?
<chuckles>
Abi basıyorum basıyorum geldim ya.
Çabuk çabuk çabuk.
Emre gel gel. Kampana girelim.
Hadi lan, hadi lan Bünyamin ölüyorum. Tut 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 tut. Tut tut
Oğlum Bünyamin.
Lan koş.
tut tut.
Aaaa! Bünyamin.
Helal lan sana. Sen var ya adam.
Takımın kahramanı.
<laughs>
Arka taraf iniyor.
Hüseyin ben geldim. Bak, ben
Gel gel gel.
Ya,
Gel buraya.
Arabaya
hala arabanın önüne geliyor ya.
Arabanın önüne koşan Mıyala ya.
Yemin ederim. Bura, bu arada burası lootlanmış Aydın.
Gerçek hayatta da böyle mi yapıyorsun?
beyler şu haritanın
Aydın lootlanmış.
Evet.
hali ne ya?
Tek. Öldü. İçeri girdi. Kendini yaktın. <laughs>
Ya arkadaş.
Abi cool'luğa bakar mısın?
Allah'tan gelen de mal mal.
Kendini yakıyor.
Oğlum sakin ol lan. Relax.
yirmi üç kişi kalmış ya.
Araç araç. Drive by.
Oğlum o ne lan?
Neredeymiş? Oğlum ar what the
Ay maşallah tam takılmış.
What the f has happened ya?
<laughs> Aydın bir anda şok oldu.
Oğlum araç beni blokladı.
<laughs>
Üf. <laughs>
Dur bekle, ses çıkarma, ses çıkarma geldi.
Nak nak iki nak var. Çek iki nakı.
Birini çektim. Birini çektim. Diğeri nerede?
Ha, uzaktan vurdular beni.
Evimde bir var.
Ya siz orayı bitirin.
Biri evimde, biri evimde.
Tamam orayı bitirin.
Evin içinde mi?
Evinde evet, üst kat. Bomba çekti.
Adam var lan. Adam var.
E tamam ben de onu dedim zaten.
Hayatta canlı bu.
Evet. Dışarıda. Öldü.
Çok iyi. Burası bak.